Short videolarıma yüklüyorum. E, hiç e, yüklüyorum, siz siliyorsunuz. Benim yani leoparlı bikinili videomu yani oluşturmamla ilgili bir sürü ben emek vermişim. Burada benim takipçilerim var. Aysel de diyor. Ben göremiyorum diyor. Hayır, siz niye gizliyorsunuz yani? Niye engelliyorsunuz yani benim videolarımı? Yemin ediyorum sizi CİMER'e şikayet ederim ha. Benim o videodaki engelleri kaldırtın. Burada bir sürü insana söylemişim, benim bikinili short videom var, herkes merak ediyor. Sizden rica ediyorum, yoksa kanalınıza bak. İş ortaklığınızdan çıkarım ha. Vallahi bak, vallahi çıkarım ha. Ben çok ciddi bir insanım. Dediğimi yapan bir insanım ha. Benim videolarıma biraz daha hassas davranın ya. Aşkım Aysel, suratına kapandım. Ha, kapattım suratına. YouTube bak müşteri ilişkileri ha. Bu YouTube C E O'sunun şeyidir. Asistanıdır bu. Kapattım onun suratına. Rica ederim Aysel'cim. Hele bir aksi bir problem falan filan var, tekrar bir inceleyeceğiz. Merak etmeyin dedi. Bekir nasıl?